Değerli basın mensupları, Siyonist İsrail'in yedi Ekim iki bin yirmi üç tarihinden beri Gazze'ye yönelik acımasız ablukası ve saldırısı artık tahammül sınırlarını aşacak boyutlara ulaşmıştır. Özellikle Tel Aviv'de yükselen protesto gösterileri karşısında Netanyahu yönetimi nüfus tabanını yavaş yavaş kaybetmeyle karşı karşıya kalırken politik iflasını örtbas edebilmek adına bu sefer de Lübnan askeri operasyon macerasına kalkışmaya yeltenmesi ve Gazze ateşini tüm bölgeye sıçratma girişimleri son derece tehlikeli boyutlara ulaşmış durumdadır. Bu konudaki kaygılar beklenenden çok daha öte bir anlam ifade etmektedir. Siyonist İsrail'in bu hamlelerinin ileride neler doğurabileceğini çok iyi analiz etmek gerekir düşüncesindeyiz. Bu arada Siyonist İsrail'in uluslararası kararları hiçe sayarak bin dokuz yüz altmış yedi Savaşı'ndan sonra işgal altında tuttuğu Filistin'in Batı Şeria'daki B bölgesinde yer alan beş yerleşim birimini yasallaştırma planının onanması kabul edilebilir bir durum değildir. Uluslararası anlaşmalardan kaynaklanan hakların gasp edilmesi kabul edilebilir bir durum değildir. Bu kararı şiddetle telin ettiğimizi ifade etmek isteriz. Bu konuyla ilgili Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin bir an önce bir araya gelerek İsrail konusunda e, gerekli somut adımları atmasını da beklediğimizi ifade etmek istiyoruz. Çok çok teşekkürler efendim. Hepinizi saygı, hürmetle selamlıyor, muhabbetle kucaklıyorum.